Kazanın şokuyla bir kanama geçirmiş. Şimdilik düşük tehlikesini atlattı. Şu anda önemli bir durum yok. Tabii hemen hastaneye getirildiği için çok şanslı.
Arıza falan var mı?
Hayır. Ona gerekli ilaçları verdik. Şimdi iyi. Kısa bir süre hastanede kalmasını istiyorum. Bazı tahliller yapılıyor. Emin olalım.
Tamam doktor bey. Teşekkürler.
Tabii. Evde ters bir şey olabilir. Bence de kalmalı.
Tamam doktor bey.
Ay Allah'ıma çok şükür.
Peki biz görebilir miyiz?
Tabii. Odasına çıkartınca görebilirsiniz.
Sağ olun doktor bey.
Tamam, görüşürüz. Annemler trafiğe takılmışlar.
Nerede bu kız anlamadım. Kerem de bilmiyor. Deli olacağım ya. Tam ortadan kaybolacak zamanı buldu. Elif niye gitmiş Yılmaz'a anlamadım.
Açık pazarla ilgili bir şey vardı da ben gidemedim. O da iş olsun diye acele etmiş.
Bence hiç iyi fikir değil. Gitmemesi lazımdı. Hiç hoşuma gitmedi.
Neyse, artık iyi ya. Boş verin bunları şimdi.
Siz artık gidin. Bu gece ben kalırım yanında.
Aa olur mu Ömer? Nasıl giderim, aklım burada kalır.
Durum iyi. Gördünüz işte. Nasılsa ben buradayım. Bir de siz sefil olmayın.
Hem Nalan'ı da merak ettiniz.
Evet merak ettim sahiden.
Ben de çıkayım o zaman Ömer. Sizi de bırakayım mı?
E peki madem Ömer kalıyor.
Elif, iyi misin canım? Bir şey mi istiyorsun?
İyiyim. Su verir misin?
Al. Ağrın var mı?
Hayır. Kendimi iyi hissediyorum.
Beni çok korkuttun Elif.
Özür dilerim.
Neden gittin oraya?
Senin için. Çok üzülüyordun, bir de ben konuşayım istedim.
Bir daha böyle bir şey yapma olur mu? Benim hoşuma gitmiyor. Yani oraya gitmen, onunla benim için konuşman.
Anladım. Merak etme, bir daha yapmam. Bebeği kaybederim diye ödüm koptu Ömer.
Benim de. Ama en çok sana bir şey olacak diye korktum. Canım karım. Merhaba.
Buyurun gelin.
Benimle konuşmak istemişsiniz.
Evet Ömer Bey.
Atladığımız bir şey mi var? Yani ilaçları falan aldık.
Sorun başka. Biliyorsunuz hastaneye geldiği gün karınıza birçok tahlil yaptık.
Evet.
Her şey yolunda görünüyordu. Bu nedenle de hastaneden çıkmasında bir sakınca görmedik.
Ama bir sorun var.
Az önce son tahlil sonucuna tekrar baktım. Karınızın kanında oksijen miktarı düşük çıktı.
Ee, bu ne demek? Bebekle mi ilgili?
Bebeği de yakından ilgilendiriyor tabii.
Neden şüpheleniyorsunuz?
Henüz kesin bir şey söylemek zor ama onu biraz daha tutmamız gerekiyor. Bu kesin. Daha detaylı tahliller istedim. Hemen yarın yapılacak. Sonuçları alır almaz yeniden konuşuruz. Hemen moralinizi bozmayın. Erken anlaşıldığı için sevinmemiz lazım. Yani şu küçük kazaya dua etmemiz gerekiyor.
Elif çıkmak için hazırlandı. Ben bunu ona nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Kısa bir süre içinde sonuç alırız. Ona böyle söyleyin. Biraz daha sabredecek.
Tamam. Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Tahlil sonuçları biraz uzadı. Ben iyice emin olmak için başka şeyler de istedim.
Kazayla ilgili bir sorun mu var yoksa doktor bey?
Hayır. Kazayla ilgili hiçbir sorun yok. Sorun başka. Çok daha ciddi. Dediğim gibi bu kazaya neredeyse şükretmemiz lazım. Elif Hanım'ın rahatsızlığı romatizmal kalp rahatsızlığına bağlı pulmoner hipertansiyon.
Yani?
Aslında bu durumda olan kadınlara hamile kalmaları bile önerilmez.
Neden? Ne olabilir ki?
Doğum çok risklidir. Annenin hayatını da tehlikeye sokar.
Siz ne diyorsunuz doktor bey?
Durun, hemen bırakmayın kendinizi. Şu aşamada bile olsa artık hastalığı bildiğimiz için kontrol altında tutabiliriz. Ama doğuma kadar hastanede kalmasını uygun buluyorum.
Yani bu kadar ciddi demek.
Maalesef öyle. Bundan sonraki aşamalar daha da zorlu olacak. Evde yapamazsınız. Nefes almakta bile zorlanacağı günler sizi bekliyor.
Anladım. Yalnız doktor bey, ben ona ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Hadi gelin bunu birlikte yapalım. Buyurun.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.